Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Antalya'da özel bir hastanede görev yapan dermatoloji uzmanı Doktor Teymur Bakal'ı covid on dokuz nedeniyle kaybettik açıklaması geldi. Türk Tabipler Birliği tarafından yapılan açıklamada Tabipler Birliği ailesine ve tüm sağlık camiasına başsağlığı diliyoruz dileklerinde iletmiş durumda Doktor Teymur Bakal için. Biz de buradan uzman Doktor Teymur Bakal'a Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Maalesef korona can almaya devam etmekte. Hala da vefat sayılarında ciddi durum devam ediyor. Vaka sayıları da maalesef iki gündür artışa geçmiş durumda. Bundan dolayı kurallara riayet etmek, uymak zorundayız. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.